Yahu Allah'ın dinini seversen şu bulaşığı yıka.
Bırak bulaşığı ula. Öyle bir şey görmüşüm ki. Üf. Ama söyleme.
Nedir ki Memocan? Ben senin can yoldaşınım, anlat hele.
Yok, mümkünü yok. Bekiro'nun bir küp parayı nereye sakladığını söyleme.
Memocan, senin dilin ne söyler? Ömrü billah hayatımız kurtulur ya. De hadi kurban söyle nereye saklar?
Mümkünü yok söyleme.
Vallahi ben de gider kanını almadığını söylerim ha.
Vallahi sen onu dirsen, ben de paranda gözü var alıp kaçacak derim. Seni alnının orta yerinden esahtan vurur. De hadi git. Hı. Git yıka bulaşığı. Ulan nankör köpek daha ne istiyorsun? Adam eşek gibi çalışıyor. Adam vuruyor, araba soyuyor. Alnının teriyle kazanıyor. Herkesin hakkını veriyor.